Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Gerçekten o kadar yoğun bir koşturmanın içinde en çok istenilen abla züccaciyeden aldığın eşyaları niye göstermemişsin? Şimdi onları teker teker size göstereceğim. Bütün paketleri birlikte açacağız. Video çok uzun olabilir çünkü burada çok eşya var. Hepsini yeni evde kullanacağım. Şimdi hep birlikte açalım bakalım. Şimdi paketleri birlikte açalım. Bu arada bu paketlerin hepsini açıp bakmıştım. Bir daha paketlemiştim. Şimdi tekrardan açacağım sizin için. Burada 3 tane böyle sunumluk var. Bunu ben Bismil'den almıştım. Yeni evde kullanmak için. Batman'dan almamıştım bunu. Böyle boy boy 3 tane. Yani aldığım mutfak masasında da mermer desenli, bu yeni çıkanlar gold mermer desenli var ya. O yüzden eşyaları birazcık gold tercih ettim. Şimdi bunu açalım. Bu normalde üstünde uygun AVM Batman yazıyor ama ben bunu şeyden aldım. Avantaj Dünyası'ndan aldım. 3 tane böyle baharatlı. Mika ama çok kaliteli yani. Evet, Mika ama çok kaliteli. 3 boy, 3 boyunu 20 liraya aldım. Böyle 1, 2, 3 şöyle çekmece içlerine falan draje mraje bırakabilirsiniz. İstediğiniz gibi değerlendirebilirsiniz. Ben bundan 6 tane aldım toplamda. Dedim ne olur ne olmaz lazım olur diye. Şimdi aldığım en çok sevdiğim yağdanlık. O kadar çok sevdim ki şimdi aldığım yeni evde baharat takımı değil, tezgahın üstü kahverengi olduğu için, tezgahın kahverengi olduğu için baharatlıkları falan hep beyaz tercih ettim. Dolaplar da beyaz olduğu için böyle çok uyumlu olur diye düşündüm. Bu arada yağdanlık bir de zeytinyağı için olan da var. 2 boy aldım. O da birazdan çıkar bir yerden. İnşallah bu videonun sonunda bir şey kırılmaz. Bu aldığım cam cezve. Bunu A101'den aldım. Kullandım birkaç tane. Hiçbir sorun olmadı. Bir de hediye verdim birkaç tane Instagram takipçime. Onlar da bir şey söylemediler. Demek ki güzelmiş. Güzel, kaliteli bir şeymiş. Bunlar indirime girmişti. Tanesi 3 lira. 2 tane 6 lira. Evet, böyle plastik ama olsun, sunumda munumda belki bir gün işime yarar diye aldım. <laughs> Çok sunumcu değilim ama malum Çağla ve Nujin gelince yapmak zorunda hissediyorum kendimi. Çünkü ben gidince o kadar çok sunum falan yapıyorlar ki. Bu da böyle 7,5 liraydı sanırım. Bu da çok kaliteli bir şey değil ama görsel olarak güzel iş görür yani. Devam edelim. Bunları çok severek aldım. 2 tane böyle cam bu. Mika değil. Fiyatı da sanırım çok emin değilim ama 12 liraydı. Evet, 12,5 lira. 2 tane 25 liraya aldım. Bunu nereden aldım? Bunu da uygun AVM Batman'dan aldım. Ama açılışa özeldi belki de, bilmiyorum. 12,5 lira.
Şöyle iki tane aynısından. Devam edelim. Bu zaten artık herkesin evinde var. Ben daha yeni aldım. Bu şey hamur için, evet, hamur porsiyonlayıcı. Bunu ben 20 liraya aldım. Beyaz istiyordum ama beyaz kalmamıştı. Ben de pembe aldım. Zaten çok böyle tarif marif yapan biri değilim. Çok görüneceğini sanmıyorum. Biraz arka planda kalacağı için önemli değil. Size ben dedim bir şey yaparken kesin kıracağım diye içinde malzeme olduğunu bilmiyordum. Neyse bu burada kalsın, devam edelim. Baharatlığın bir tanesi gitti daha videonun başında. Bunlar cam. Şöyle iki tane. Çok güzeller. Fiyatını bilmiyorum, yazmıyor. Ben de hatırlamıyorum. İki tane cam almıştım. Mika da vardı ama böyle şeylerde cam daha çok seviyorum. İnşallah şu arkamdaki cam bana batmaz. İşim bitene kadar neyse. Bu arada az önce kırılan bunun aynısıydı. Bundan iki tane almıştım. Şöyle iki tane almıştım. Tanesi 25 lira. Bismil'de görmüştüm. Bu 70 liraydı. Ben Batman'dan 25 liraya aldım. İki tane 50 liraya aldım. Bir tanesi videoya kurban gitti. Onun dışında bu da çok güzel. Mikser kabı. Kek falan içinde yapınca bırakıyorsunuz. Şöyle şurası açılıyor. Etrafa falan dağılmıyor. Bunu da tavsiye ederim. 5 lira falandı. Bu arada ben çok uygun şeyler almışım. Farkında mısınız? Hiç pahalı bir şey almamışım. Bu çaydanlığı A101'den aldım 20 liraya. Cam çaydanlık. Şu saklama kap. Bu arada A101'in perşembe günlerini hep takip ederim. Bu saklama kapları da böyle üçlü 3 tane sanırım 8 liraya aldım. Bunu da Nurjin'de görmüştüm. Çok hoşuma gitmişti. Ağzı tam kapanıyor. Ben de aldım bundan. Onun dışında böyle bir tane size göstereyim ahşap bambu fincan ve yanına da sunumluk aldım. Takım olsun diye. Bu artık herkeste var. Bende yoktu. Ben çok sevmem böyle şeyler ama dedim bir tane de ben alayım. Bir tane de bende dursun dedim. Sanırım fincan 50 liraydı. Sunumluk da 20 liraydı. Onun dışında bunun da içi dolu, inşallah kırmam. Bu soğan ve patates yeri. Bakalım içinden neler çıkacak. Kırmaktan çok korkuyorum. Şöyle çerezlikler almıştım. Tanesi 3,5 lira.
6 tane. Evet, hep çerezlik de olabilir. Kahvaltı için de kullanabilirsiniz. Nerede kullanırsanız artık size kalmış. Ben yüksek ihtimalle çerez için kullanırım. Böyle porselen çay bardağı altı almıştım. 6 tane 22,5 lira. Bunu da çok severek aldım. Çünkü beyaz desenli bardaklarım vardı. Çay bardaklarım, onda kullanırım. Böyle de çerezlik almıştım. 6 tane böyle çerezlik almıştım. Bu hem çerezlik hem de dediğim gibi kahvaltıda da kullanabilirsiniz. Ola ki kahvaltıda kullanırsam şunlarla kombinlerim diye düşündüm. Bunun içinde de menemen, patates kızartması, omlet falan düşünebilirsiniz. Bundan da böyle 2 tane almıştım. Bunun da tanesi hatırlamıyorum herhalde 5 liraydı. Bunlar seramik bu arada, porselen değil. Bunu da Çağla zorla aldırdı bana. Herhalde reçel için falan bilmiyorum. Zorla al al lazım olur dedi. Galiba reçel kaşığı falan. Şunları kaldırayım, devam edelim. Bakalım. Onun dışında şuradan başlayayım. Böyle İstanbul bardağı diye geçiyor. Paşabahçe. Ben bunu Güzel Ev Full Hediyelik'ten aldım. 22 liraya. 6 tanesi 22 lira. Trendyol'da 45 lira falandı. Uyguna aldım. Devam edelim. Şöyle bir tane tepsi almıştım. Bende hiç böyle şeyler yoktu. Ben evlendiğim zaman benim düğünüm 6-7 sene önceydi. O zaman böyle sunumluklar falan moda değildi. Bunlar yeni yeni moda oluyor. Bundan bir tane almıştım. Lazım olur. Belki bir gün kullanırım diye. Bu meşhur prizma tepsi herkeste var. Bu da bende yoktu. Baktım uygundu. Aslında ben bunu kendim için almadım. Bizim geline veririm diye aldım. Bizim gelin prizma tepsi seviyordu. Çünkü şey demişti, nişanda bu yüzük tutuluyor ya, yüzüğü tuttukları tepsi prizma olsun abla demişti. Bunu onun için aldım ama bunu ona vermeyeceğim. Ona üçlü alacağım. Bu böyle tek bir tane. Ona 3 tanesi takım olandan alacağım. 1, 2, 3. Bu böyle tek bir tane olduğu için bu bana kalsın. Ben kullanırım. Çünkü ben de çok beğendim bunu.
Bunda ne var bakalım. Bunu da birkaç gün önce avantajdan aldım. Çok hoşuma gitti. Özellikle şu ayakları o kadar zarif geldi ki bana. Bir de camı da böyle siyah cam gibi. Normal cam değil. Bu da 35 lira falandı. Bize indirim yaptılar. Sanırım ben bunu 20 liraya aldım. 35'e almadım. Çünkü tek bir tane kalmıştı. <laughs> Bu da makyaj videosunda söylemiştim ya, en çok ihtiyacım olan şey ayaklı ayna. Böyle ayaklı bir ayna aldım. Daha montelemedim bunu. Ne zaman montelerim Allah bilir. Bunlar da çömlek. Bunlar Nujin'in evindeydi. Fazlaydılar. Nujin kullanmıyordu. Bunları bana gönderdi. Sen kullanırsın dedi. Ben genelde sütlacı hep fırında yapıyorum. Fırında kullanırım diye bana yolladı. En sevdiğim eşyalardan bir tanesi çay bardağı. Bunu ben 50 liraya aldım. Bence çok uygun aldım. Çok da güzel. Şöyle mavi çiçek desenli, mavi ve gold. Mavi ve gold böyle düşününce aslında birbirine yakışmayan iki renk ama bu takımda güzel olmuş. Bunu ben güzel ev full hediyelikten aldım. 50 TL. En sevdiğim parçaların herhalde en başında geliyor. Bunu bana Nujin aldı. Geçen gün birlikteydik, o akşam aldı. Ben kendini alıyor sandım ama bir de baktım ki bana almış. Çok sevdim. Bunu da avantajdan aldık. 150 liraydı. Birlikte almıştık. Böyle siyah beyaz olması bu fincanın zarifliği beni bitirdi. Bu arada bu sanırım Arrow'un. Evet. Arrow porselen. Bir altına bakayım. Evet, bu Arrow'un. Aman kırılmasın. Bunu da ben Instagram'da paylaşmıştım. Görmüştünüz. Aynalı, şöyle bakınca sarı, bırakınca dipliğin rengini alıyor. Aynalı fincan diye geçiyor. 6 tanesi 60 lira. Bunu da avantaj dünyasından aldım. En sevdiğim fincan takımlarından bir tanesi de bu. Bunu biz Kıbrıs'a gidince almıştık. Yalnız içinde bu odayı kullanmadığımız için içinde küçük bir tane sinek gibi bir şey var. Şöyle renk renk. Her biri başka bir renk, her biri başka bir desen. Biraz otantik desenler. Çok hoşuma gitti. Bunu ben 3 yıl önce Kıbrıs'tan almıştım. Ömer'in ilk doğum günü için gittiğimizde bunu 20 liraya almıştım. Keşke birkaç tane daha alsaydım. Çok uygundu orada fiyatlar. Ama 3 yıl öncenin fiyatı yani şimdinin fiyatı değil. Bu bardaklar bence artık herkesin evinde var. Ben de uygun AVM Batman'dan almıştım. 6 tanesi 20 lira. Kalitesi falan çok güzel. Aldığımdan beri kullanıyorum. Bu odada böyle eşyaların içinde durduğuna bakmayın. Uzun zamandır kullanıyorum. Yani 1,5-2 ay olacak kullanıyorum. Güzel, ben çok memnun kaldım. Şöyle iki tane, bunlar bu arada seramik değil, bu boya gelmiş üstüne. İki tane tavuk dünyası tabağı diye geçiyor. Ben iki tane aldım. Ben keşke 6 tane alsaydım. Ama porselen olduğu için biraz pahalıydı. Sanırım seramik olsaydı 6 tane alırdım. Tanesi 35 liraydı porselenin. O yüzden 2 tane aldım. 2 tane 70 lira. Aldığım baharat takımları bu arkadaşlar.
Şöyle. Bu da porselen, seramik değil. Bunun da 6 tanesini 80 liraya aldım. Bismil'de 150 lira falandı. Çok pahalıydı. Ben bunu da Batman'dan aldım. 3 tane aldım. 3 tanesi 80 lira. Bu da kapakları şöyle burada kalsınlar. Devam edelim. Bu arada ben camın üstünde oturacağım diye çok korkuyorum. İnşallah cam bana zarar vermez. Baharatlığın devamı. Ve en sevdiğim fincan takımlarından bir tanesi. Bunu ilk görünce hiç beğenmemiştim ama Nujin o kadar beğendi ki lütfen al, lütfen al, lütfen al diye böyle çok söyledi. Onunki de aynısı kırmızı. Benimki de böyle yeşil ve siyah. Çok hoşuma gitti. Aldıktan sonra dedim iyi ki almışım, çok şık. Bu da Acar'ın, evet Acar'ın porseleni. Bunu da ben 120 liraya almıştım. Bismil'den aldım. Özdilek'in karşısında Aksoylar Züccaciye'den. Eğer kalmışsa bakabilirsiniz. Bu da Arda Türkmen'in ölçü bardağı. Bence benim işime çok yarar. Çünkü bazı tariflerde gram gram diye geçiyorlar. Ben tam olarak nasıl kullanacağımı bilmiyorum. Kakao, işte su, pirinç, böyle gramları gramları yazıyor. Pasta için, mutfak için çok lazım olur. Bunu İsra AVM'den aldım. 3 tanesi 10 lira. Bunu nereden almıştım? Bunu da uygun AVM'den aldım sanırım. Evet, emin, evet oradan aldım. 6 tanesi 20 lira. Benim hiç böyle ayaklı kadehlerim yoktu. Dediğim gibi ben evlendiğim zaman benim zamanımda böyle şeyler yoktu. Her şey dümdüzdü, <laughs> sadeydi. Şimdi çok süslü şeyler çıkmış. Çok benim tarzım değil ama arkadaşlarım falan gelince, çünkü ben gidince yapıyorlar. Onlar gelince ben de yapmak istiyorum, göstermek istiyorum. Böyle döküm granit kek kalıbı aldım. Bunu İsra AVM'den 40 liraya aldım. En uygununu orada buldum. Bu arada ben bir şey alınca en uygunu nerede var diye bakıyorum, araştırıyorum. Böyle hemen ha şurada gördüm almıyorum. Yani o konuda birazcık sabırlıyım. Mesela o konuda Nujin çok sabırsız. Bir şey gördüm mü hemen alır. Hiç böyle araştırmaz, demez bakayım belki daha uygunu vardır falan. Bunlar böyle renkli renkli. 3 tane aldım. 3 tane değil 6 tane aldım. Bunu da 30 liraya aldım. 6 tanesi 30 lira. Bunu nereden aldım? Bunu Elitome'den aldım. Diyarbakır'da Elitome'den aldım. Yani dediğim gibi en uygunu nerede varsa ben orayı araştırıyorum. Oradan alıyorum. Burada 2 tane MasterChef yağdanlık. Yağdanlık. Ben nar ekşisi olarak kullanacağım. Yüksek ihtimalle yağdanlık olarak kullanmayacağım. Şimdi en çok beğendiğim servislerden bir tanesi. Bunu böyle ikili bir takım yaptım. Size hemen göstereyim.
Nerede, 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 nerede? Neyse onları beklerken şunları göstereyim. Çıkınca gösteririm. Böyle iki tane servis aldım. Bunlar tekli satılıyordu. Tanesi 5 lira. Bunları uygun AVM Diyarbakır'dan aldım. Renklerini çok beğendim. Şu ikisi de tanesi 5 lira. Bunu da çok beğendim. Baksanıza ne kadar güzel ya. Böyle yeşil desenli. Tanesi 5 lira. Ben böyle hep 2-2 alıyorum. Çünkü biz hep 2 kişi olduğumuz için servislerimiz, yemeklerimiz falan hep 2 kişi oluyor. Ama şeyi bulamıyorum. Onu bulunca gösteririm. Şu setin devamını bulamıyorum. Önüne yüksek ihtimalle çıkar bir yerden. Çıkınca size gösteririm. Bu böyle herkeste olan tepsi. Ben de bunu 10 liraya almıştım. Zaten bu herkeste var. Ama nereden aldığımı hatırlamıyorum. Ya her şeyi de öyle güzel paketlemişim ki şimdi taşınmadan önce bütün paketlerimi açtım. Ama şunu açıp şu Kütahya porselen sanırım buradaydı. Onu açıp size göstermek istiyorum. Evet, buradaymış. Şöyle kase almıştım Kütahya porselenin. Bunları da bu arada iki kişi olarak almıştım. Keşke yanıma bir bıçak alsaymışım. Beklettiğim için sorry, özür dilerim. Neyse böyle bir tanesi çıktı, diğerleri çıkmaz herhalde. Böyle çukur güveç tabağı, bu kasesi, çorba kasesi. Bunun bir de servis tabağı var. Bu da salata tabağı. Bunu ben iki kişilik aldım. Porselen sanırım iki kişilik yemek seti 65 liraydı. Evet, 6 parça, 6 7 parça, 7 parça 65 lira. Ha bir de şunu da göstereyim ama burada cam var. Camsız. Şunları da kırmadan. Şu servisleri uygun AVM Batman'dan aldım. Böyle kocaman servis. Bunun bir de çukur tabağını aldım. Ve kasesini aldım. Şu şekil servisini çok beğendim. Bunu böyle 6 kişilik aldım. Bunlar ayrı ayrı satılıyordu. Ben bunları böyle kombinledim. Böyle kombinleyince çok daha uyguna geliyor. 6 tane servis. Servisin tanesi 8 liraydı. 6 tane servis 48 lira. Şu güveç tabaklarının 3 tanesi 10 liraydı. 6 tanesi 20 lira. Bunun da 3 tanesi 10 liraydı. Bunun da 6 tanesi 20 lira. 20, 20, 40, 48 daha. 40, 48 daha 88 liraya Evet, 40-48 daha 88 liraya böyle 6 kişilik yemek takımı yaptım. Matematiğim çok iyi değil, sorry. Ama çok da güzellerdi yani. Onun dışında size ne gösterebilirim? Kesin ben şimdi bir şey daha kıracağım hissettim. Zaten az önce de hissettim ve pat diye kırıldı. Bunlar yeni değil ama size göstereyim. Böyle 6 tane küçük, 6 tane de uzun meşrubat bardağı. Bir de bunun orta boyu da var. Bunları ben 2 yıl ya da 3 yıl önce almıştım. Bayağı da kullandım. Bunlar o zaman 50 liraydı. Şimdi de o fiyatlarda herhalde. Belki şimdi daha da ucuzdur. Bunlar indirime girdi. Ben indirimden aldım. Bu arada benim mutfak eşyalarım hep yarım yamalaktı. Yarısı kırılmıştı, gitmişti. Bunlar da böyle 18 tane. Hepsi aynı değil, boy boy. 18 tanesini 20 liraya aldım. Love'ın bardakları da zaten çok kaliteli. Bu da indirime girmişti. Nereden aldım? Uygun AVM Diyarbakır'dan aldım bunu da. Başka ne gösterebilirim size? Böyle üçlü kek kalıbı aldım. Size bir tanesini göstereyim. Şu şekil kilitli üçlü kek kalıbı. Bunu Bismil'den aldım. 3 tanesi 50 liraya. Evet, 3 tanesi 50 liraydı. Onun dışında bu da baharatlığın devamı. Az önce gösterdiğim baharatlıklar. Bu da dedim ya size 2 tane yağdanlık aldım. Bir tanesi zeytinyağı için, bir tanesi de sıvı yağ için. Çok tatlı değil mi? O kadar şeker ki. Çok beğendim bunu. Bu arada herkes bunları kullanıyor. Ben çok geç kaldım bunları almakta. Niye? Çünkü benim evim bunları kullanmaya müsait değildi. Bu eve eşya almak istemiyordum. Yeni ev almayı bekliyordum her zaman. Bunlar da züccaciyeye girdim tesadüfen, magnolia kupu istiyordum. Bana lazımdı. Bunu beğendim ama bundan sadece 3 tane kalmıştı. 3 tanesini 10 liraya aldım. Çok kaliteli ama 3 tane kalmıştı. Olsun dedim. 3 tane misafirim gelince yaparım. Her şey 6 kişilik takım olacak diye bir şey yok. Bu böyle hamur leğeni. Bunu da 5 liraya almıştım. Onun dışında bir de bardaklar var. Onları da göstereyim size. Şöyle 6 tane, herhalde aldığım en pahalı eşyalardan bir tanesi bu. 6 tane, bunun kahve yanı bardağı ama bunun bence başka bir ismi de vardı. Bunun 6 tanesini 75 liraya aldım. Ama güzel mi güzel, değer mi değer. Daha kullanmadım. Bunu da yeni evde kullanacağım. Hani hep böyle bunu yeni evde kullanacağım, bunu yeni evde kullanacağım. Daha ne zaman taşınacağım bile belli değil. Bence ben eşyalarımı çıkarıp yavaştan kullanmaya başlayayım. Yazık ediyorum. Şöyle size şunları da göstereyim. 6 tane. Bunları da Çağla'da görmüştüm. Çok hoşuma gitmişti. 6 tane magnolia için. Çorba için de olabilir, cacık için de olabilir. Yani yapacağınız sunuma bağlı. 6 tanesi 30 liraydı. Bunu da şeyden aldım. Elitome'den aldım Diyarbakır'da. Elitome teyzeme çok yakın. Bir şey indirime gidince hemen teyzemi gönderiyorum. Teyze git al diye.
Şu banyo seti. Bunu da şimdi benim gideceğim evde 3 tane banyo var. O yüzden bunlardan bana 3 tane lazımdı. Bir tanesi böyle, bu biraz dandik, çok kaliteli değil. Şöyle dokununca falan zaten anlıyorsunuz çok kaliteli olmadığını. Şu şekil bu banyo fırçası falan. İçinde böyle sıvı sabunluğu falan da var. Bunu da 50 liraya aldım. Nereden aldım? Güzel Ev full hediyelik değil. Güzel Ev AVM'den aldım bunu 50 liraya. Bu dolap içleri için kaymaz ne oluyor bunun adı bilmiyorum da dolap içinde kullanılan bir şeydir işte. Bana al al dediler, lazım olur dediler. Ben de 10 metre almışım. Sanırım bu azdır. Bir 10 metre daha almam lazım. Çünkü aldığım yeni evin mutfağında inanılmaz derecede dolap çok fazla. Bu da 40 liraydı. Evet. Bunu da İsra AVM'den aldım. Bu da az önce size gösterdim ya, saklama kapları üçer üçer aldım diye. Bu da onlardan. Şunları da göstereyim. Hiç gümüş sunumluğum yoktu. Bir de gümüş sunumluk alayım dedim. Böyle 3 tane aldım. 3 tanesi 50 liraya. Bunları Bismil'den aldım. Onun dışında en çok beğendiğim aldığım eşyalardan bir tanesi bu. Porselen banyo seti Acar'ın. Bu 285 liraydı. Evet. Ya da 330 liraydı. Çok hatırlamıyorum. Sanırım 330 liraydı. Bunu size açıp göstermek istiyorum. İnşallah kırmam. Daha kullanmadan kırıyormuşum. Şu diş fırçasının yeri. Şu da çöp kovası. Sıvı sabunluk. Böyle. Bunu çok beğenerek aldım. Çok da şu rost rengi midir nedir? O kadar güzel ki. O kadar hoşuma gitti ki. Çok beğenerek aldım bunu. Neyse bunu da kırmadan kaldırabildik. Ben Allah bilir daha kaç kere açıp gösterip kapatacağım. Yani kesin gitmeden önce başına bir şey gelecek mutlaka bunların. Onun dışında mop aldım. Şöyle size göstereyim. Çok kaliteli bir mop almadım. Niye? Çünkü ben mopu sadece duvarlar için kullanacağım. Yerler için kullanmayacağım. Kullanan arkadaşlarım memnun değildi yer silmek açısından. Böyle küçük aldım. İki bölmesi var bunun. Bir temizleyen taraf, bir de ıslatan, bir de kurutan. Evet, iki temizlemesi var. Böyle her yere giriyor. Bu açıdan güzel, sevdim bunu. Ama dediğim gibi yerler için kullanmam bunu, sadece duvarlar için kullanırım. O yüzden çok kaliteli büyük bir şey almadım. Yani her gün kullanacağım bir şey değil. Şöyle iki tane şey aldım. İçine çiçek miçek bırakırım. Kahve mahve sunumu çekerken. Çok da uygun değil ama sanırım. Onun dışında böyle cam magnolia kupları aldım. 6 tane aldım. Bunların da 6 tanesi sanırım 30 liraydı. Emin değilim.
Başka neler var gösterebileceğim? Sanırım gösterebileceğim bir şey kalmadı. Ben de çok yoruldum. Özellikle bu kırıldı ya, şu çaktırmadım size ama benim <laughs> yüreğime vurdu. Zaten bir şey kırılacağını tahmin ediyorum da keşke bu kırılmasaydı, bir bardak falan kırılsaydı. Neyse artık yapacak bir şey yok, sağlık olsun. Zaten gidersem yenisini alırım. Çünkü ikili olarak kullanacaktım. Bir tanesine dibek kahvesi, bir tanesine Türk kahvesi bırakmayı düşünüyordum. Biz dibek kahvesini çok tüketiyoruz. Öyle tezgahın üstünde dursun diye kullanacaktım. Bir tanesi gitti. Canımız sağ olsun. İkincisini de gidersem alırım. Öyle bir videonun daha sonuna geldik. Ben çok yoruldum. <laughs> Bugünlük bu kadar yeter. Aldığım eşyaları da teker teker yeniden size gösteririm. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayınız. Başka bir videoda görüşmek üzere.